yüz yetmiş sekiz yıllık bilgi ve deneyimiyle kamu düzeninin korunması, önleyici tedbirlerin alınması, faillerin adalete Müdürüm, protokolün saygıdeğer konukları, tören programını arz ediyorum. Çelenk
Ülkemizin huzur ve güvenliği, vatandaşımızın can ve mal emniyetini sağlamak, devlet otoritesini korumak gibi önemli ve tarihi görevler üstlenen Türk Polis Teşkilatımız kurulmuş olduğu on Nisan bin sekiz yüz kırk beş tarihinden bugüne edinmiş olduğu bilgi, beceri ve tecrübe ile kendini geliştirerek ve yenileyerek dünyanın en modern teşkilatlar arasında yer almıştır. Yaklaşık on sekiz milyonluk nüfusuyla dünyanın en büyük metropol şehirleri arasında yer alan İstanbul'umuzun asayişini temin etmek, toplumun birlik ve beraberliğini muhafaza etmek için gece gündüz demeden, mesai mefhumu gözetmeksizin fedakarca görev yapan, daima halkıyla bütünleşen bir polis teşkilatı olarak huzurunuzdayız. Vatanımız üzerinde emelleri olan hainler ile onların ülkemizdeki uzantıları olan proje terör örgütleri, organize suç örgütleri, suç teşekkülleri ve şer odaklarına yönelik operasyonlarımız bundan önce olduğu gibi bundan sonra da büyük bir azim ve kararlılıkla devam edecektir. Asil milletimizin bağrından çıkan, onun ayrılmaz bir parçası olan Türk Teşkilatı, Türkiye Cumhuriyetimizin bölünmez bütünlüğünü korumak ve kollama görevinden asla vazgeçmeyecektir.
Sayın Müdürüm, Sayın